Merhabalar. Bu haftaki soru cevap yayınımızda en kritik güne geldik arkadaşlar. Hemen her zamanki gibi dolar endeksinden başlayalım. Sorularınız varsa canlı sohbet bölümüne yazarsınız. Oradan sırasıyla cevaplayacağız arkadaşlar. Dolar endeksinde beklediğimiz hareket şuydu. Aşağılarda tekrardan bu seviyeyi test edebilir demiştik. 91.89 kritik ama onun öncesinde 92.50 çok kritik demiştik. Çünkü bizim burada şöyle bir desteğimiz vardı arkadaşlar. Eğer bu destek kırılıp altında mum kapanışı yapsaydı aşağıda ilk olarak 92.50, daha sonradan da 91.90 civarlarına kadar bir düşüş görebilirdik. Şu an itibariyle gördüğünüz gibi hacimli yükseliş var. 4 saatlik grafiğimiz bu. Buradaki hacimli yükselişin ilk direnç noktası 93.70, daha sonra 93.85 seviyeleri arasında bir direnç bölgesi var. Gördüğünüz şu bölge arkadaşlar. Eğer o bölge geçilirse 94.25 seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. Ama önceliğimiz buradaki gri bölgenin üstünde bir mum kapanışı yapması. Zaten hacimli geliyor. Burada bu şekilde yükselip burada bir tepki gösterip buralarda biraz oyalanıp ondan sonra tekrardan yukarı hareket yapabilir. Daha sonra da zaten 94.250 seviyesinde de bir Cypher formasyon oluşumu tamamlanıyor arkadaşlar. Burada da tekrardan düzeltme hareketi olarak hacimli yükseldiği için şu kırmızı bölgeye kadar, direnç bölgemize kadar çıkabilir ve daha sonra düşüş gerçekleşebilir. Şu an itibariyle trend orta vadede yükseliş trendine geçti diyebiliriz. Yeni bir zirve yaptığı için bu 4 saatlik grafiğimizde. Saatlik grafiğe geçtiğimizde ise biraz küçültüyorum ekranı. Gördüğünüz gibi zaten şuradaki zirvenin üstünde yeni zirve yaptı. Hacimli mumlarla yükseldi. İlk direnç noktamız dediğimiz gibi 93.70 ile 93.80 seviyeleri arasında. Bu bölgede bir arz bölgesi var. Bu bölgeye geldiği zaman tekrardan bir düzeltme hareketiyle karşılaşabiliriz. Az önce 4 saatlik grafikte gösterdiğimiz kırmızı bölgeyi nasıl oluşturduk? Şuradaki büyük kırmızı alan nasıl oluştu? Günlük grafiğe aldığımızda arkadaşlar bakın burada burası destek olarak çalışmıştı. Daha sonra kırıldı. Bir sefer test edildi. Tekrardan o bölge test edilebilir. Grafiğimizi geçmişe döndürdüğümüzde bakın geçmiş fiyat hareketlerinde aynı bölge burada destek olmuş, burada destek olmuş, burada biraz sarktıktan sonra yukarı tepki vermiş, buralarda tepki vermiş. Yani bizim için bu kırmızı bölge direnç bölgesi ve fiyat hareketimizin saygı duyduğu bir bölge. O yüzden eğer 4 saatlik grafiğimizde bu bölge yeniden test edilirse bir düzeltme hareketiyle şöyle bir Düzeltme hareketiyle buralara gelebilir. Daha sonra buralarda fiyatımız oyalanıp, çünkü burada da bir tepki alması muhtemel, tekrardan yukarı yönlü seçimlerle de birlikte doların güçlenmesini görebiliriz. O yüzden dikkat etmekte yarar var. Euro USD'ye geçelim hemen. Euro USD'de dolar endeksinin güçlenmesiyle birlikte gördüğünüz gibi zaten hacimli bir şekilde düşüş var. Bu bölgede 4 saatlik grafiğimizde bir talep bölgesi var. Aslında burası bir testere oluşturmuş. Saatliğe aldığımızda testereyi görüyorsunuz. Buradaki talep bölgesinde aşağı bir tuzak yapıyor ve yukarı yönlü bir hareket başlatıp tekrardan bu bölgenin testine geliyor. Yalnız bu bölgelere geldiğinde hemen alım yönünde işlemlere dahil olmuyoruz arkadaşlar. Burası bir destek bölgesi olarak düşünülebilir. Ama burada mutlaka bir fitil bırakmasını, bir tepki almasını, tepki mumunun görülmesini tercih ediyoruz. Her zaman yayınlarımızda söylediğimiz gibi. Yani her destek kırılmak için, aşağı yönlü kırılmak için vardır. Her direnç de aynı şekilde yukarı yönlü kırılmak için vardır. O yüzden destek ve dirençler evet teknik analizde çok önemlidir ama sadece destek ve dirençlere göre işlem açmayalım. Burada 4 saatlik grafiğimizde zaten eğik desteğimiz de kırılmış. Turuncu renkteki şeyle görüyorsunuz arkadaşlar çizgimizde. Buradaki fiyat hareketi ne yapabilir? Eğer dolar endeksiyle birlikte bir düzeltme hareketi gelirse şuradaki fitillerin olduğu bölgeye kadar 1.18 seviyesine kadar bir düzeltme gelebilir. Artık orta ve kısa vadede tekrardan düşüş trendine girdi. 1.18'den sonra tekrardan bu bölgeye gelip düşüş yönünde işlem gerçekleşebilir. Ama bu bölge, gri bölge tekrardan sert bir kırılımla 1.17, daha sonra 1.16.500 seviyelerine kadar düşüş görebiliriz. GBP USD'de de aynı. Buradaki beklentimiz eğer dünkü yayınımızda da söyledik. Eğer buradaki turkuaz renkli eğik direnç kırılır, buradaki kırmızı bölgede kırılır, üstünde mum kapanışı yaparsa, hatta seviye de söylemiştik 1.31.226 yukarı yönlü harmonik bed formasyona kadar yükseliş görebilir demiştik. Bu analiz gerçekleşmedi. Zaten gerçekleşmedi derken kırılımla birlikte bu analiz aktif olacaktı, işlem aktif olacaktı. Kırılım gerçekleşmedi. Dolar endeksi ile birlikte aşağı yönlü buradaki kırmızı bölgenin de öneminden bahsetmiştik. Fiyat hareketimizin saygı duyduğu bölge demiştik. Ve ilk destek seviyemize geldi. Bakın fiyat hareketi burada da sürekli tepki vermiş. Ama hacimli mumlarla iniyor. Buralarda alım yapılmaz. Bundan sonraki ilk destek seviyemiz 1.28.870. Daha sonraki destek seviyemiz de 1.28.200 seviyeleri arkadaşlar. GBP USD'de direnç olarak da ilk olarak burada direnç olarak söyleyebileceğimiz 1.29.980 seviyesi var. Buraya gelirse buradan tekrardan satış yönünde işleme dahil olunabilir.
USD Swiss bakalım. USD Swiss gene dolar endeksinin aynı zamanda etkisiyle birlikte zaten dolar endeksi bunların hepsini etkilediğini daha önceden söylemiştik. Hatta bir gün yayında dolar endeksini de açıklamasını yapalım. Hep birlikte ona göre takip edelim. Şimdi burada bir çift dip vardı. Bundan da bahsetmiştik. Buradaki 4 saatlik grafiğimizdeki çift dip hacimli bir yeşil mum ile aslında aktif olmuştu ve hedefimiz buradaki fraktal bölgesiydi. Yani ilk hedef 0.9815'ti. Eğitim videolarımızda da bahsettiğimiz gibi buradaki çift diple birlikte bu hedefi alınabilirdi. Daha sonra düzeltme hareketinden sonra tekrar alım yönünde işleme dahil olunsaydı şu anki bölgeye kadar korunabilirdi. Şimdi 4 saatlikte eğik direnç bölgesindeyiz. Aynı zamanda bir direnç bölgesine de denk geliyor. 0.91 295 seviyeleri. Burası kırılır ve üstünde mum kapanış yaparsa ilk direnç 0.91 645. Bu seviyeler önemli, dikkatle takip edilmeli. Eğer düzeltme hareketi gelirse burada bir dirençle birlikte aynı zamanda az önce gösterdiğimiz dolar endeksinin de bir düzeltme hareketiyle şu şekilde bir düzeltme yapabilir. Böyle bir düzeltme görürsek arkadaşlar burada 2618 stratejisiyle yani 0.90 695 seviyesinden alım yönünde işleme dahil olunabilir. Burada herkesin çok iyi bildiği 2618 stratejisi. Yani burada bir düzeltme olabilir. Fibonacci 61.8'den sonra tekrardan alım yönünde işleme dahil olunarak hedef olarak da 0.91 300, daha sonra 0.91 700 ve 0.91 900 seviyelerine kadar beklenebilir. USD Swiss paritesinde. USD Japon yenine de bakalım. Daha sonra endekslere ve diğer grafiklere geçelim. Bakın burada bir dün de çizdiğimiz harmonik krep formasyonu vardı. Dip krep aslında bu. B noktasından dolayı arkadaşlar. Buradaki dip krep noktasal olarak çalıştı. Hacimli iki tane mumla saatlik grafiğimizde tepkisini gösterdi. Zaten buradaki düşüş trendinde yükselen takoz vardı. Buradaki takozun aşağı yönlü gelip buradaki krep formasyonunu çalıştırabileceğini yayınlarımızda söylemiştik. Bu formasyonun hedefi arkadaşlar 104.800 ve 105 seviyelerine kadar beklenebilir. Buradaki kırmızı alan bakın sürekli fiyat hareketimizin saygı duyduğu bir alan. Buralarda destek olarak çalışmış, sert kırmış, ilk testinde tekrardan düşüş yönünde işlem vermiş. İkinci testinde tekrardan tepki olarak burası bir düzeltme hareketi yaptırabilir. Ne zaman ki 105'in üstünde mum kapanışı olur, buradaki kırmızı bölgenin üstünde mum kapanışı olur. İşte o zaman yukarı yönlü bir hareket başladı diyebiliriz ve yükseliş trendi başladı diyebiliriz. Aşağıda destek olarak söyleyebileceğimiz seviyelerse 103.800 ile 103.530 seviyeleri var arkadaşlar. Bunlara dikkat etmekte yarar var.
Sorulara bak. USDTR, evet, onu da ben de gördüm. USDTR'yi açalım hemen. Günlük grafiğimizi açalım önce. Günlük grafiğimizde bir tane çanak görmüştük. Hedefimizi vermiştik. Eğik desteğimizi kırmıştı ama daha sonra da gördüğünüz gibi bir sert hareketle 2 gündür fiyat hareketimiz devam ediyor. Harmonik krep formasyonu 1.39 pardon 8.39420 seviyelerinde var. Buradan tepki alacak diye beklemeye gerek yok yalnız arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi mutlaka buralarda bir hacimli geri dönüş mumu görmeliyiz. Hacimli geri dönüş mumundan kastımız şurada hemen biraz daha yaklaştırayım, göstereyim. Artık geri dönüş için USDTR'de şu şekilde hacimli mumların, kırmızı düşüş mumlarının görülmesi lazım. O yüzden harmonik krebe geldi diye mutlaka satış yapacağız diye bir şey yok. Fiyat hareketi izlenmeli. Onay geldikten sonra satış yönünde işleme dahil olunmalı. Dediğim gibi 8.39 420 seviyelerinde bir harmonik krep formasyonu var. Başka soru 7.20'lere tabi gidebilir. Ondan önce tabi buradan tepki alırsa 7.95'ler var. 7.95'lerden sonra 7.98'ler ve 7.95'lerden sonra 7.20'lere gidebilir. İyi takip etmek gerekiyor. DAX'a bakalım. DAX'ta gene 4 saatlik grafiğimizde bunu da yayınlamıştık. Gene ABD açılışıyla sert satışlar geldi arkadaşlar. Sabahtan beri zaten gördüğünüz gibi sert satış devam ediyor. Buradaki kırmızı bölgeye dikkat ederseniz, ya kırmızı bölgeyi şuradaki ara bölge, artık burası bir direnç olarak çalışacak. İlk testinde satış yönünde işleme dahil olunabilir burada. Gördüğünüz gibi harmonik krep formasyonu var. 11.438 seviyesine kadar düşüş gözlemlenebilir. Bu seviyeye geldikten sonra mutlaka bir onay mumu beklemeliyiz arkadaşlar. Bu seviyede hemen alım yapacağız diye bir şey yok. Zaten ABD seçimleriyle birlikte endekslerde düşüş devam edebilir. O yüzden dikkat etmekte yarar var. Yükseliş trendine girdi diyebilmemiz için burada mutlaka 13.000 seviyelerine kadar bir hareket gözlemlememiz gerekiyor şu anki grafikte. Ama benim grafiğim buralarda bir dönüş formasyonu oluştu. Yüksekte bir mum kapanışı yaparsa bu formasyonun tabii ki o zaman kısa vadede yükseliş trendine girdi diyebiliriz. O yüzden şu anki grafiğe göre 12.800-13.000 seviyelerine kadar bir yükseliş gözlemlememiz gerekiyor DAX'ta. Ama 11.438 seviyesinde bir destek seviyemiz var.
Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta Cypher formasyonumuz vardı. Hedefine gitti. Gördüğünüz gibi. Biraz daha yukarıdan gitseydi 29.000 seviyelerinde de bir arz bölgemiz vardı. Ama oraya kadar çıkmadan Cypher formasyonu aktif bir şekilde çalıştı. Bundan sonraki desteğimiz 26.710. O da kırılır. Altında mum kapanışı yaparsa 26.030 seviyelerine kadar düşüş gözlemlenir. Dikkatli olmakta yarar var. ABD seçimleri var. Tekrar ediyorum. Aynı zamanda SP500 ben devam ediyorum ama sorularınız varsa canlı sohbet bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. SP500'de harmonik bet de gördüğünüz gibi düşüş yönünde noktasal çalıştı ama burada bir bet formasyonu daha vardı yükseliş yönünde. Bu formasyon çalışmadı çünkü endekslerde satış baskısı devam ediyor, düşüş trendi devam ediyor. 4 saatlik grafiğimizdeyiz. Buradaki destek seviyemizi söylersek bir sonraki destek seviyemiz 3302. Eğer orası da sert kırılır ve altında mum kapanışı yaparsa 3241 seviyelerine kadar düşüş gözlemlenebilir. Nasdaq çok soruluyor son zamanlarda. Nasdaq'ta da gördüğünüz gibi gene harmonik bet formasyonumuz noktasal olarak çalışmıştı. Burada bir bayrak formasyonu yapıyor orta vadede ama hacimli mumlarla düşüş var arkadaşlar. 11.212 seviyesinde bir destek seviyemiz var. Buraya kadar düşerse yeşil alanla belirttiğimiz alandan da desteğini alıp tekrardan yukarı yönlü bir hareket başlatabilir. Yükseliş trendinin başladı diyebilmemiz için aslında öncelikle 11.807 seviyelerinin üstünde bir mum kapanışı görmemiz bizim için iyi olacaktır. Bunun haricinde düşüş trendi sürekli devam ediyor diyebiliriz. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Sırasıyla yüklüyoruz. Cypher formasyonu, Shark formasyonunu da yükleyeceğiz. Önümüzdeki hafta yüklemeye çalışırım. USD CAD vardı. Özelden sorulan bir soru vardı arkadaşlar. Hemen ona da geçelim. USD CAD'de şuradaki zirvenin üstünde bir mum kapanışı yaptı. Yani 1.32 270'in üstünde bir mum kapanışı yaptı. Bizim böyle yeşille belirttiğimiz seviyeye bakın. Fiyat hareketimizin sürekli saygı duyduğu bölge, sürekli geçmiş hareketlere baktığımızda tepki vermiş, kırdı, hacimli bir mum ile kırdı. Eğer tekrardan düzeltme hareketi olursa 4 saatlik grafiğimizde buradan mutlaka tepki alacaktır. Tekrardan yükselişine devam edecektir. Buradaki beklenti kırmızıyla da çizdiğim gibi hem butterfly formasyonunun seviyesi 1.33 seviyelerinden bir satış baskısı gelebilir düzeltmeyle birlikte. Dediğim gibi 1.32 600 ile 1.32 200 seviyelerinin arasından alım yönünde işleme dahil olmak mantıklı olacaktır. Buradan yukarı yönlü hareket devam edebilir. Daha sonra hedefimiz 1.32 600 ile 1.32 200 seviyelerinin arasında yapılacak bir alım.
Hedefleri ise 1.33.200, daha sonra 1.34 ve 1.34.200 seviyelerine kadar yükseliş gözlemlenebilir. Buradaki butterfly formasyonuna çok az kaldı zaten USD CAD. Ons yaptık. Tekrardan yapmadık herhalde, pardon. Yani yapmadık, doğru. Şimdi ons'ta bizim bir simetrik üçgenimiz vardı. Günlüğe alalım. Buradaki simetrik üçgenimiz için şöyle bir analiz yapmıştık. Apex bölgesinde kırılım gerçekleşirse şuradaki yeşil, pardon turuncu çizgiye kadar düşüş gözlemlenebilir demiştik. Aslında 1815-1820 seviyelerine kadar düşüş beklediğimizi söylemiştik. Şimdi buradaki kırılımla birlikte günlükte baktık. 4 saatlik grafiğimize baktığımızda son trende hareket veren, yani yön veren hareketimiz buradaki düşüş hareketi arkadaşlar. Yani 1848 seviyesine kadar yapılan düşüş. Daha sonra burada bir yeşille belirttiğim alanda bir destek bölgesi oluşturdu. 1873 ile 1878 seviyeler arasında. Şu an çok sert ve hacimli bir düşüş gerçekleşti. Oradaki destek bölgesine kadar. Orayı kırar, altında mum kapanış yaparsa zaten butterfly formasyonu 1856'ya kadar düşüş görebiliriz. Ancak burada bir yatay trend oluşturabilir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir yatay trendde gidip gelebilir belirli bir düzeyde. Daha sonra bu yatay trendde dikdörtgen formasyonu ile birlikte hangi yöne kırılırsa buranın H yüksekliği kadar yükseliş veya düşüş görürüz. O yüzden aslında dikkat etmekte yarar var. Şimdi 4 saatlikte bakıyorum. Buradaki hacimli mumlarla birlikte 4 saatlikte bu hareketler biraz size yavaş geliyor olabilir ama saatlikte baktığımızda 1910 seviyelerinden 1879-1880 seviyelerine kadar bir düşüş gözlemlendi. Aslında burada geçen yayınımızda belirttiğimiz bir oba formasyonu vardı. Kırılmıştı ve burası bir düzeltme hareketiydi. Düşüş bekliyorduk. Buradaki destek seviyesinin 1897'nin kırılımı ile birlikte sert düşüş gelebileceğini söylemiştik zaten. Şu an itibariyle düzeltme hareketini bekleyip tekrardan düşüş trendinde olduğu için 1895'lerden 1910'lardan tekrardan satış yönünde işleme dahil olunabilir. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Çok güzel olmuş ama bir tane golden köpekler olduğu için ev sahibi hayvan istemiyormuş. Ondan olmamış. Ev çok güzelmiş. Bir aynı şekilde de şey çekilmiş. Klip çekilmiş.
Ha, yok yok, şöyle dedi. Tamam, şöyle dedi. Tabii biz neden bizim mutfak yapıyoruz dedi. Bize görmeyeceksin falan. Öyle dedi. Yapıyor, ben kalırım, hafta sonu geliyor. Ben de
Bir sonraki yayında görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Hepinize iyi yayınlar diliyorum.
Hafta sonuna kalıyor.
Gümüş geldi, hemen bakalım. Gümüş grafiği de aynı arkadaşlar. Burada zaten 4 saatlik grafiğimizi, direncimizi hacimsiz kırmıştı. Daha sonra tekrardan oraya geldiğini söylemiştik. Bakın şöyle. Aynı zamanda 4 saatlikte de şunu belirtmiştik. Hemen şunları siliyorum. Aslında şuradaki turuncuyu da silelim. 4 saatlik grafikte önceki yayınlarımızda söylediğimiz bir hareket vardı. Sol omuz baş, sağ omuz. Buradaki boyun çizgisi kırılırsa, altında mum kapanışı yaparsa ki artık yaptı. Buradaki direncin de desteğin de altında mum kapanışı yapmasını bekleyelim. Ama her zaman ne diyoruz? Böyle sert hareketlerde satışa girmeyin. Şu anki mantıklı hareket burada kırılım yapıp altında mum kapanışı yaptıktan sonra düzeltmesini bekleyip ondan sonra da şuradan bir eğik direnç çizip bu bölgelerde yani 24.40 seviyelerinde bir satış kovalamak arkadaşlar. Düzeltme hareketi geldikten sonra satışa dahil olup 22.40 seviyelerine kadar beklenebilir. İlk önce 22.80, daha sonra 22.40 seviyelerine kadar beklenebilir. Burada bir obo formasyon yapılmış. Direnç de 25.20 seviyesi, daha sonradan da 26 seviyesi olarak belirleyebiliriz.
Şey dedi işte bana. Depozitoyu yollayın, kaldırayım, daha beni aramasın. Kışın yazın WhatsApp'tan
Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.